Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Ticaret Odası Başkanım, Emniyet Müdürümüz, Rektörümüz ve siyasi partimizin temsilcisi, ağabeyimiz, vali yardımcımız, şehrimizin bürokratları, herkese merhaba diyorum, sağlık sıhhat diliyorum. Evet, şimdi Sayın Valimiz geldiği günden beri efendim ehemmiyet veriyor. Bugün de işte Amasya çöreği ile alakalı coğrafi işaretin tanıtımı efendim ve sayının zannediyorum 9 mu oluyor onu bilmiyorum tam. Efendim, lakin esas bilinmesi gereken şu, Sayın Valimiz diyor ki benim arzu ettiğim, varmak istediğim hedef 33 diyor. Tabii 33'ün ne olduğunu bilmiyoruz. Neden 33? Sırrını bilen var mı? Ben de onu bilmiyorum ama ben sırrını çözdüğümü düşünüyorum. Bilen var mı? Niye 33 acaba? Söylemiyor Sayın Valim. Söylemezse söylemesin. Evet. Lakin her masada çörek var, bizim masada da yok. Onu da söyleyeyim. Evet, yine bamyadan bahsettik biraz önce. Şimdi bu bamya ile alakalı üniversitemizin bir akademik çalışması var. Sayın Rektörün de yayınlanmış bu konuda makalesi var. Gerekirse hepsinin altyapısı tamamlanmış oluyor. Şimdi ben belediye başkanı olarak işimi yapıyorum. Elimden ne gibi destek gelirse onu veriyorum. Efendim, bize düşeni yapıyoruz. Bizim işimiz şehrin güzelleşmesi, şehrin tanıtımı, işte bu şekilde de bir şehrin tanıtımı yapılıyor. Yani biz bu şehre turist getirmek için, bu şehri turizm şehri yapabilmek için, açık hava efendim bir müze haline dönüştürebilmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Şunu söyleyip bitiriyorum. Hemen yan tarafımızda biliyorsunuz Hilton Oteli'nin ihalesi bitti. Şu anda sökümler yapıyorlar 3-4 gündür. Efendim yılbaşına tamam edeceğiz. Yine Çakallar yolunu, Çakallar istikametinden Ferhat İleşi'nin tepesine çıkan, o düzlüğe çıkan arazinin yolunu 2,5 ayda efendim yoğun bir çalışmayla 2,5 ayda tamamladık. Niye tamamladık? Çünkü önümüzdeki günlerde teleferiği ilan edeceğiz. Onun için tamamladık.
Zaman zaman çok ses geliyordu. İşte biz de farkındaydık ama onun zamanı ve süresi var. Şehrin her tarafını komple asfaltlayacağız. Asfaltlanmamış hiçbir yerimiz kalmamış olacak. Evet, ben fazla konunun dışına çıkmadan burada bitireyim. İsa'nın konuşması yok zannediyorum. İsa, bir kalk. Arkadaşlar, içinizde söylüyorum. İsa verdiği hiçbir söz tutmuyor. Evet.
Buyurun başkanım, ne demek?
Evet, bir alkış lazım sana da onun için yani. O da bir meziyet ama tutacaksınız. Ben hepinize sağlık, sıhhat diliyorum. Saygı ve sevgilerimi, muhabbetlerimi iletiyorum. Sağlıcakla kalın, hoş kalın, sefayla kalın. Teşekkür ediyorum.